Herkese kolay gelsin. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size patlıcanlı pirinç pilavı yapacağız. Ben malzemeleri yavaş yavaş tanıtacağım size. Şöyle bir çorba kasesi tepeleme pirinç ıslattım ben. Onun ölçüsünde 2 tane patlıcanım var. Diğer malzemeleri çıkarıp tek tek sayacağım size. Evet, şöyle bir kase nohudumuz var, haşlanmış. Şöyle bir tutam dereotumuz var. Dereotumuzu doğrayacağız. Patlıcanımızı doğrayacağız. Hazırlık aşaması hazırladım. Şimdi ben birazdan pirincimi süzeceğim. Pirincimi süzdükten sonra yapım aşamasına geçeceğim. Yapım aşamasına geçince tekrar her şeyi tek tek açıklayacağım size. Şöyle patlıcanımı doğradım. Nohuttan biraz büyük. Şöyle kızartıyorum patlıcanı. Diğer taraftan dereotumu doğradım. Nohut hazır. Pirincimi süzdüm. Bu aşamaya geçeceğiz. Bu yapacağımız pilav evde herkeste, hepimizde bulunan malzemeler. Bu malzemeleri biraz birleştirdiğin zaman ortaya zengin bir yemek çıkıyor, pilav. Bunun yanında göreceksiniz pilavımız çok şık olacak. Bunun yanında ne yiyebilirim diyeceksiniz. Bunun yanında ben tercihen ızgara tercih ederim. Şöyle küçük bir parça tavuk göğsü, birkaç parça köfte olabilir. Ben öyle yapacağım. Yanına birkaç parça köfte koyacağım. Tabağı hazırladığımız zaman hep beraber göreceğiz. Ve evimizde bulunan malzemeler. Pilav aşamasına geçtim. Ben pilavımın yağını az tuttum. Pilavımın yağının az tutmamın bir nedeni de çünkü içine kızarttığımız patlıcanları koyacağız. Tam dengesini sağlasın. Pilavın yağını az koydum. Siz de artık nasıl seviyorsanız o şekil yaparsınız. Pilavımıza başladım. Ve şu an pilavımız kavurma aşamasında. Şimdi koyacağım baharatları çıkaracağım. Kullanacağım baharatlar karabiber, tarçın. Tarçın 2 çay kaşığı kadar, karabiber 1 çay kaşığı kadar. Küçük çay kaşıklarımız var ya, çay karıştırdığımız. Baharat olayı siz istiyorsanız şey de koyabilirsiniz. Yeni bahar da koyabilirsiniz. Yeni bahar da çok yakışıyor. Ben bu şekilde yapacağım. Ama mutlaka deneyin. Mutfağınızın vazgeçilmez bir pilavı olacak. Evinizde et suyunuz varsa et suyu kullanabilirsiniz. Ben et suyu kullanacağım. Çünkü içinde sebze olduğu zaman pirinçten daha lezzetli, daha güzel oluyor.
Patlıcan çok güzel kızardı ve çok güzel görünüyor. Bu kızarmış patlıcanın böyle ikramlık mezeleri oluyor. İnşallah devam edersek, Allah izin verirse onlardan da yapacağım ben, o mezelerden. Şu an Ramazan ayı, ben hani fazla detaylı bir şeyler yapmak istemiyorum. Fazla video çekmiyorum. Nasip olursa bol bol Ramazan'dan sonra bol bol videolarım olacak. Bu pilavı bulgurla da yapabilirsiniz. Firik bulguruyla da yapabilirsiniz. Şehriyeyle yapabilirsiniz. Şehriyeyle de güzel olur. Hatta şehriyenin böyle büyük büyük durması içinde daha farklı olur. Tereyağı kokusu sinsin diye şöyle sadece bir yarım kaşık şey koydum, tereyağı koydum. Kokusu sinsin diye, daha lezzetli olsun diye. Birazdan tuzumuzu koyacağız. Ben tuzu önceden atmıyorum. Önceleri önceden atardım. Hani pirincin içindeki suyun nemini çeksin gibi muhabbetler yaparlardı. Ben en son atıyorum. Çünkü anladım ki tuz asitli. İnanın pirinci kırıyor, eziyor. Son aşamasında atıyorum. Denedim bunu. Pilav çok başarılı oldu. Size de tavsiye ederim. Şimdi haşlanmış nohutumu attım pirince. Bayağı kavurdum pirinci. Şimdi pirinç, nohut da şimdi nohutu haşladığın zaman bir gün önceden suya koyuyorsun. Bir gün haşlıyorsun işte. Biraz suyunu çekiyor. Haşladığın nohut da sürekli böyle bir sasalık oluyor. Onu öldürmek için ben pirinçten biraz kavuruyorum. Pilav yapacağım zaman. Biraz kavuruyorum. Kavurduğum zaman o sasalığı gidiyor. Tavsiye ederim yani. Deneyin bu şekil. Dediler pirinç yeter mi bize? Bu pirinç bir kase pirinç. Ama her malzemeden bir kase girince kocaman bir tencere pilav oluyor. Bizim amacımız ziyan etmemek, ertesi güne kalmaması. Pilavımız kavruluyor, artık çatır çatır ediyor. Ben şimdi tuzunu atacağım, suyunu koyacağım pilavımızın. Daha böyle Hoş gözükmesi için en son baharatlarını ocaktan indirdikten sonra, suyunu çektikten sonra baharatlarını koyacağım. Gördüğünüz en son malzemeleri koyacağım. Patlıcanı neden en son koyuyorum? Patlıcan ezilmesin diye. Zaten işlenmiş, kızarmış bir ürün, malzeme olduğu için patlıcanı pilav böyle suyunu, demini aldıktan sonra atacağım içine. Suyunu koydum. Şu an pilavımın kapağını kapattıktan sonra, şöyle kapağını kapattıktan sonra suyunu çekmesini bekleyeceğim. Altını kısıp. Pilavın olmasını beklerken tekrar malzemeleri hatırlatayım size. Baharat olarak dereotu, tarçın ve bir çay kaşığı da karabiber atacağız. Pilav kendini çektikten, dinlendikten sonra atacağız. Pirinç pilavı farklı bir pilav. Çok karıştırdığın zaman kırılabilen bir pilav. Biz en son malzemeleri çektikten sonra koyacağız. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Şu tarçını gerçekten zeytinyağlı dolmalara da çok yakışıyor. Tavsiye ederim, deneyin. Pilavımı indirdim. Gördüğünüz gibi karabiberini attım. Kamerayı buharlandırdı çok yakından. Şöyle ne yapıyorum? Tarçınımı attım. Şöyle alıyorum. Patlıcanımı atıyorum içine. Patlıcanı kaşıkla boşaltayım. Malzemelerimi boşalttım ve şu an tekrar kapağını kapatıyorum. Birkaç dakika dinlendirip tekrardan bu şekil. Ondan sonra karıştırma işlemine geçeceğim. Hem biraz buharda böyle patlıcanlar da kendine gelsin buharda. Baharatlar, maharatlar hani karıştırmadan hepsinin kokusu birbirine geçsin. Pilavımı karıştırdım. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi bunu pilav kalıplarına basıp yanına brokoli, bir köfte, tavuk ızgara şeklinde bir menü hazırlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten görünüşü olsun. Muhteşem bir pilav oldu. Baktığın zaman insanı kendine çekiyor. Herkese afiyet olsun. Daha çok inşallah daha çok çok pilavlar yaparız. Daha bu pilavların birkaçı. Ben size bir de havuçlu bezelyeli pilav yapmak istiyorum. Onu herkes bilir. Çocuk oyuncağı diyorsunuz ama ben onun sadece pratik yöntemini göstermek istiyorum size. Ben herkese iyi iftarlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada kandiliniz, Kadir geceniz de mübarek olsun. Allah bütün dualarımızı kabul etsin.
Tekrar hayırlı iftarlar diliyorum. Hatamız olduysa siz affedin. Küçükler büyükler olsun. Teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim.